Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler. Arkadaşlar yine neredeyiz arkadaşlar? Antalya Elmalı ilçesindeyiz. Elmalı ilçesinde yine arkadaşlar e, seracılık yapan İsa abi var. Şimdi burada iki tane kuyu kazmış ama maalesef su yok. Yani e, derine de inmemiş ama sızıntılar var sadece. Bakalım biz yine dut ağacıyla yer altındaki akar su damarlarını bulabileceğiz mi? Bakır telli arkadaşlar. Gözümü kapattırdım. Hani işte gözü kapatın bulabilecek mi bakalım. Gözümü kapattılar arkadaşlar. Kapattık. Sıkıntı yok. Telefonu kasmıyor abi. Neyse. Şöyle gidelim. Şöyle dut ağacını tutalım arkadaşlar. Eğer altında su damarı varsa kalkacaktır. Yoksa kalkmayacaktır. Ya sen hemen su damarını buluyorsun. E kardeşim denk geliyor buluyor. Ben ne yapayım yani? Ama burada da kalksa ya madem. Bakın gidiyoruz. Eğer varsa burada kalkacaktır. İşte bakın. İşte. E peki burada niye dönmüyor arkadaşlar? Şu an gözlem kapalı. Ben yerin altını görmüyorum. Bakın. İşte. Bakın gidiyoruz. Nereye kadar devam ediyor? Bakın kesti. Şimdi devam edelim. Bakalım e, şimdi burada belki görmüşsünüzdür damarı diyebilir, diyebilirsiniz. Bakın bir de karşıda var mı? Gidelim bakalım. Gel abi. İşte. Bakın. Burada da var bir tane. Peki niye burada yok arkadaşlar? İşte e, bu şekilde sızıntılar alıyorsunuz. beş yüz metrede gitseniz damarı bulamadıktan sonra sadece sızıntılar arkadaşlar. Yani kırklık misal yarım saatte biter. Veya on dakikada biter. Çünkü sızıntı alıyorsun. Devam. Şimdi burada var mı bir tane? Burada da var. Şimdi bak burada da var bir tane. İşte ben mi kırdım şimdi bunu? Ha, ben mi kırdım? Gözüm kapalı. Ver abi. Şimdi devam. Şimdi burada bir tane var dedik ya, o kırdı buraya. Yani bu kırılma sebebi çok güzel bir su var demektir. Yani en kötü ihtimal kırklık, ellilik veya altmışlık sular. Devam edelim. Şimdi girdik merkeze. Bir tane burada var dedik. Bir tane de burada. Şimdi al gel abi şeyi, taşı. İşaret veriyorum bak. Gözüm kapalı. Bir tane buradan geliyor. Bir tane buradan geliyor. Şimdi Bakın tellere bakalım. Vallahi ister haset edin, ister çatlayın. Vallahi hiç de umurumda değil arkadaşlar. Hiç önemli değil abi. Ben işimin, ekmeğimin peşindeyim. <coughs> Benim hasetçilikle, kıskançlıkla işim yok yani. Ben ekmeğimin peşindeyim. Çıktım bak. Teller dönüyor mu? Yok. Su damarından çıktım. Dönüyorum aynı hedefe. Gidiyoruz. Hop. Görüyorsunuz değil mi? Hop. Bir tane burada var arkadaşlar. Su damarı. Bakın bir tane burada var. Metre vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte dört metrede başlıyor. Neyse bir tane de buraya bakalım. Aa, burası daha güzel. Suya bak. İşte. Şimdi durduruyorum bak arkadaşlar. Şöyle ilerlediğim zaman sağ elimdeki diyor burada su damarı var diyor. Geliyorum kanala bak. Şimdi kayıyorum. Sol elimdeki gösteriyor bu taraftaki su damarı. Gidiyorum sol tarafa. Bakın. Buradan vereyim bir metre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İşte aynı şey. üç, dörtte başlıyor. Bir de bundan bakalım. Bundan bakalım metresine. bir, iki, üç, dört, beş. Bak beş metrede. Bir de buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde. Şimdi
Kaç metre inmemiz gerektiğini de söyle usta.
abi buraya yaklaşık yüz yirmi, yüz otuz, yüz elliye kadar inerseniz daha çok büyük sular alırsınız. Siz bilirsiniz. Benim hedefim yüz elli metre. Havalı yaptığından dolayı elli metrede de güzel su çıkabilir burada. Bunu karar senin yani. Benim hedefim yüz elli metre. Sen istersen yüzde bırak.
Kaçlık deyin usta?
En kötü ben altmışlık. Yani şu boru gibi diyelim. Bu kaçlık oluyor? altmışlık mı oluyor?
Belli.
ellilik altmışlık yani. En kötü ihtimal. Şimdi
Ha, bu iki buçukluk. Bu biraz daha farklı.
Yani iki buçukluk boru yani.
aynen.
Ha.
Gelin abi buraya. Buraya gel. Sen de gel. Şimdi tarla sahibi arkadaşlar, dayım da geliyor. Gel abi. Tut. Bakın. Burada ben ya sıksam da dayımla sıksa da fark etmiyor.
Evet.
Bakın. Sık abi. Sıkı, sıkabildiğiniz kadar sıkın.
Kırıyor zaten ağzı kırıyor.
Vallahi ben orasını anlamam bak.
Dur. Bir de buraya bakalım. Hangisi güçlü? Bak bu damara bakalım. Hangisi güçlü bak. Burası mı güçlü, burası mı güçlü?
Burası.
Burası mı güçlü? Bak. Metre vereyim. Tutun akıla. Şimdi metre vereceğiz arkadaşlar. Hep birlikte bakalım kaça metrede dönecek. Hangisi sert dönecek? Bir elli, elliye kadar sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Metreden kaç metrede döndü? Şey yaptı. Ver şöyle tut.
Ara, arada bir kalkanlarda da mı damar bulunuyor mesela? Arada bir kalkıyor yani.
Aynen.
Bunda ayrı bir ayrı bir damar buluyor herhalde. Bularak gidiyor.
Hayır, burada işte metre bu aşağı indikçe bu damarları alacak komple.
Anladım.
Bak iki parmakla bak. Dur. Çok da sıkma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Hangisi çok döndü?
elli.
Heh.
Yani elli metrede iyi su var diyor.
Sen sıfır R S pozitif mi kan?
Herhalde.
Kan değil.
Bilmeyin tam bir desem yalan eder.
Sen gel buraya, bu telefonu tut. Sıfır R S pozitif dayım var. Denesin. Gel sen buraya. Tut, tut. Kapatma yalnız bak. Şöyle tut. Şöyle tut dayı.
Tamam. Yukarıya da saniye çalışıyor olacak.
Heh. Elleme. Heh. Tut bakalım. Göster bize. Şimdi bizim işaret. Dayı taş al gel. Al gel. Koy şuraya. Gel bakalım abi. Bak. Şimdi işaret verdim. Dön yukarı. Şöyle dön. Şimdi dayı da dönmedi. Bakalım ben tutacağım. Dönecek mi?
Ver enerji.
Dönüyor mu? Yukarı kalkıyor şöyle. Şöyle geçeyim dur. Sıfır R S pozitif kan. Hani sıfır R S pozitif dönüyor ya.
Dönmüyor ya. Banyoyu da yeni yaptım halbuki ya.
Ama işte kanla alakalı değil yani.
Anladım.
Enerjiyle alakalı. Bak. Yukarı kalkıyor gene.
Ya senden bir damar geliyor da yalnız dönmüyor bak. Bir, bir ceyran geliyor bak. Azıcık, azıcık aşağı bak.
Gördün mü?
Azıcık aşağı aşağı asılıyor azıcık.
Ha, başladı ısınmaya.
Bak.
Hakikaten asılıyor azıcık aşağı.
Bak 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 bak.
Ulan sucu olur da attırır bizi de. <laughs>
Gördün mü?
Damar senden geliyor bak.
Tam ceylanı verdi.
Her her sıfır pozitif olanlar değil yani.
Değil abi.
Hepsi değil.
Olmuyor işte.
Bunun ayrıca bir kanın özü var belki de. Hani bir kanın beyaz kan var ya.
Bir daha tut. Bir daha gel bakalım.
Hakikaten öyle adam vardı damara girdi mi hallediyor.
Ha. Dur. Bir daha gir bakalım. Dur.
Hiç hareket yok.
Yok hareket değil mi gene? Bakacağız bakalım. Bak bak bak.
Bak aşağı nasıl asılıyor bu?
Bak ya.
Yok yok. Gerçekten ben yapmayayım bak. Şuna şuna.
Ya gördün mü?
Gerçekten yani bu inanmazdım ben. Gole gole inanmazdım. Ya yüz kişiye baktım da inanmadım. <laughs>
Tut bakalım sen de tut. Dayım ben de anlıyorum diyor. Bakalım doğru mu yalan mı? Gel bakalım. Dayı doğru mu?
Asılıyor mu gerçek?
Asılıyor işte.
Ee, sen kendin baksan hocam buna.
Şimdi benim topar ben toparlayamayım. Şimdi merkezini şunu bunu bilmediğim için ben, ben de kalkayım.
Oo.
Geri gel. Bak tam merkez burası.
Bak başladı.
Bak. Felaket asılıyor bir de.
Ha, bayağı bir kuvvetli yani.
Evet neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler. Antalya Elmalı ilçesinden selamlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada seracılık var arkadaşlar. İşte bakın. Dayım da tutuyor. Ama bu dayım da tutmuyor. Yakışıklı yörük dayım.
Allah razı olsun.
Ha, sağ ol. Evet görüşmek üzere. Saygılar.